Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 3. cilt 19. mektup. El mektubu tasi'a aşar, 19. mektup. İle Seyyid Elmir Muhammed Nu'man, Seyyid Mir Muhammed Nu'man'a gönderilmiştir. Fis sabri ve ridai bi kazaihi Teala. Allah Teala'nın vermiş olduğu hükme sabretmek ve ona rıza göstermek hakkındadır. Elhamdülillahi Rabbil alemin fis-serrai ve'd-darrai. Darlıkta da genişlikte de ve fil afiyeti vel belai, afiyet halinde de bela halinde de hamd Allah Teala'ya mahsustur. Her halimizde ona hükmederiz. Elhamdülillahi ala külli hal. Fi'lül hakimi celle sultanuhu, hakim olan Allah Teala'nın işi, yani hakim her ne yaparsa işi yerinde olan, her yaptığında hikmet olan, her yaptığı yerli yerinde dosdoğru olan Allah Teala'nın işi la yahlu an hikmetin, hikmetten hali değildir. Leallallaha yuridu bihi as-salaha, belki de Allah Teala yapmış olduğu o işle biz kullarının salahını, iyiliğini, faydasını, dünya ve ahiret faydasını istemektedir. İmam Rabbani Hazretlerimiz bu mektubu yazarken muhtemelen hapiste, yani 3. cildin mektuplarını yazdığı zaman zarfında İmam Rabbani Hazretleri hapse atılmıştı. Hapisteyken bunu yazıyor ve müritlerini sabretmeye teşvik ediyor. Mir Muhammed Nu'man da İmam Rabbani Hazretlerimizin halifelerindendir ve onu sabra teşvik ediyor. Buyuruyor ki: وَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Ayet-i kerime. Belki siz bir şeyi kerih görürsünüz, halbuki o sizin için hayırlıdır. وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Belki de siz bir işi seversiniz, halbuki o sizin için şerlidir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Fasbiru ala belaihi. Allah Teala'dan gelen, başımıza gelen bu belaya, yani hapisteki bu vaziyetimize sabrediniz. Vardav bi kazaihi subhanahu ve teala, ve yine Allah Teala'nın vermiş olduğu hükme karşı rıza gösteriniz.
Sabır ve rıza, bu ikisi çok önemli şeyler. Nedir pekala sabır? Büyükler sabrı şöyle tarif etmişler. Birçok tarifi var sabrın. Sabretmek nedir? Birçok tarifi var. Bir tarifi as-sabru huve-sebatu ma'allahi teala. Allah Teala ile beraber durmaktır. Ve telakki belaihi, ve Allah'tan gelen belayı karşılamaktır. Nasıl? Bir rahbi ve daati, gönül genişliğiyle, gönül rahatlığıyla Allah'tan gelen belayı karşılayabiliyorsan sabrediyorsun demektir. Ruveym rahmetullahi aleyh sabrı şöyle tarif etmiş. Es-sabru terkuş şekve. Sabretmek, şikayet etmeyi terk etmektir. Ya şöyle oldu, böyle oldu, o gitti, bu geldi vesaire. Şikayet ediyorsan demek ki sabretmiyorsun. Eğer şikayet etmeyi bıraktıysan, ne geldiyse Allah'tan, hoştur bana senden gelen diyebildiysen sabrediyorsun demektir. Bir başka tarifi Zünnun el-Mısri'nin rahmetullahi teala aleyh buyuruyor ki as-sabru huvel isti'anetu billahi. Sabır Allah'tan yardım istemektir. Allah'tan, yani sabreden kul, innallaha ma'as sabirin. Allah Teala sabredenlerle beraberdir. Sabreden kul Allah ile olan beraberliğinin farkında olacak, başına ne geliyorsa Allah'tan geldiğinin idrakinde olacak ve şikayet etmeyecek. O zaman sabretmiş oluyor. Fasbir sabran cemila. Ayet-i kerimede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitap. Fasbir sabran cemila. Ey Habibim, güzel bir sabırla sabret. Güzelce sabret buyuruyor Allah Teala. Güzel sabır nedir? As-sabrul cemil. En yekûne sahibul musibeti fil kavmi la yudra men huve. Kavim içerisinde, cemaat içerisinde musibet sahibi olanın kim olduğunun bilinmemesi. Yani sürekli şikayetlenirse insan nedir? Musibet sahibi olduğu belli olur. Ama başına gelen musibeti kendiyle Allah arasında yaşıyorsa, buna sabrediyorsa, insanlara da bunu duyurmuyorsa demek ki güzelce sabrediyor. Es-sabrul cemil, güzel sabır, musibete sahip olan kişinin kim olduğunun bilinmemesi. Böyle olursa güzel sabır oluyor demek ki. Rabbim bizleri de güzel sabra muvaffak eylesin.
Şöyle bir kıssa anlatılıyor. Büyüklerden birisi diyor ki Mekke'deydim. Bir dervişi gördüm. Kabe'yi tavaf ediyor. Ara sıra tavaf ederken durup cebinden bir kağıt parçası çıkartıp bakıyor. Ve yoluna devam ediyor. Kağıt parçasında ne yazıyorsa artık. Ertesi gün baktım yine aynısını yapıyor. Ertesi gün yine aynı, yine aynı. Bir gün diyor gene tavaf etti. O kağıt parçasına baktı. Sonra biraz yürüyüp birden ölü bir şekilde yere düştü. Vefat etti. Cenazesini kaldıracakları vakitte böyle ben de cebini yokladım. Hani o kağıt parçasını merak ettim ne vardı onda diye. Şu ayet-i kerime yazıyor. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ, Rabbinin hükmüne sabret. فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, sen bizim gözetimimizdesin buyuruyor Allah Teala. Bu ayet-i kerime yazıyor. Demek ki onun da ne derdi varsa içinde gizli bir şekilde yaşıyor ve vefat ediyor. وَاثْبَتُوا عَلَى طَاعَتِهِ, Allah Teala'ya itaatte siz de sabit kadem olun. وَاجْتَنِبُوا عَنْ مَعَاصِيهِ, ve isyanlardan sakının. Risale-i Kutsiye'den Çü gördüm bunca aşık aşka düştü, bila mürşid sanır ol hakka düştü. Bu nefsin hilesi çok faka düştü, hicap tahtında kaldı, zaka düştü. Sana mürşid gerek hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çü gördüm bunca aşık aşka düştü, çünkü nice aşıklar gördüm aşka düştü buyuruyor. Nefsi emmare mürşide gitmemek için bin türlü bahane bulur. Allah'a aşık olduğunu söyler, yalandan sevgiler icat eder, yalandan sever. Bila mürşid sanır ol hakka düştü, mürşitsiz hakka kavuştuğunu zanneder. Bila mürşid, mürşitsiz demektir. 224 bin peygamber niye gönderildi? Kendi başına hakka kavuşamayacağımızdan gönderildi. Her bir peygamberin de nice halifeleri vardı. Bu nefsin hilesi çok faka düştü. Bu nefsin hilesi çok tuzağa düştü. Beytte geçen fak kelimesi tuzak manasındadır. Nefsi kişiyi Allah'a aşık olduğunu zannettirerek tuzağa düşürür. Nefsi Allah'a aşık olduğunu zannediyor. Halbuki o aşk ona bir tuzak. Gerçek aşk değil. Niçin? Çünkü mürşitsiz. Mürşidi olmadığı vakitte şeytan da nefsi de onu kandırabiliyor.
Hicap tahtında kaldı, zaka düştü. Perde altında kaldı, darlığa düştü. Beyitte geçen zak kelimesi darlık demektir. Bu nefsin elinden kurtulmak için sana mürşid gerek, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Efendi Hazretleri şu ayet-i kerimeyi okumuş bu beytin izahında. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vebtegû ileyhil vesilete ve cahidu fî sebîlihi leallekum tuflihun. Ey iman edenler, Allah'a kavuşmak için vesile arayın ve onun yolunda cihad ediniz ki belki felah bulursunuz. Bir yabani elma veya armut kendi başına 40 sene dursa ehil olur mu? Olmaz. İlla aşılamayı bilen biri lazım. O kişi ehil bir meyveden bir çubuk alır, onu keser, yarar, aşılama işini yapar. Aynen bunun gibi sanki her insanda yabani elmadır. Her ne kadar İslam fıtratı üzere olsa da onu mürşid adam edecektir. Rabbim bize de kamil, ekmel mürşidi buldurdu. İstifade etmek nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.